Herkese selam reisler. The Elder Scrolls 5 Skyrim Special Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ulu Hrothgar'daydık. Şimdi gidiyoruz buradan. Gideceğimiz yer hemen aşağısı. Yani şöyle göstereyim. Bir saniye. Şunu bırak hocam. Şöyle aşağı. Burada bir köy var. Ivar köyü. Buraya gideceğiz ve burada Klimmek ile görüşmemizi istiyor bizden. Oraya gidiyoruz. Burada en son onun verdiği galiba bir şey bırakmıştık. Şimdi dağdan tekrar aşağı ineceğiz. Uzun bir yolculuk. Buraya çıkarken de bayağı uğraşmıştık. Yaratıklar görmüştük. Tehlikeler atlatmıştık. Ve şimdi inerken de aynı şeyleri yaşayacağız galiba. Umarım yaşamayız. Bu bölüm oraya ineceğiz ve orada Klimek'le görüşeceğiz. Ondan sonra da bölüm sonu olacak. Herkes izleyebilsin diye ben olabildiğince Skyrim'in bölümlerini kısa tutmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince olabildiği kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Normalde Skyrim'in 1 saat olması lazım ki daha hızlı ilerleyebilirim. Oyun çünkü bitmez böyle gidersem. Ama benim amacım herkese izleyebilmesi, herkesin izleyebilmesi için de bunu yapmaya çalışıyorum. Geldim yönden şimdi gidiyorum aşağıya doğru. Buraya gelirken neler atlattık ya. Önceki bölümü ve ondan öncekini izlemenizi tavsiye ederim. Mutlaka izleyin bu seriyi. Çok iyi. Oynadığım en iyi oyunlardan birisi diyebilirim. Daha ilk defa oynuyorum ben bunu. İlk defa buralara kadar geldim ve bitirmek istiyorum ayrıca. Bitirmek istiyorum ben. Oo abim. Bu adamdan kaçmamız lazım. Başka çaremiz yok. Ölmek istemiyorum ben. Bu adam bizi öldürür, mahveder. Bu adamı karşı bir şansım yok. Bunu biliyorum. O yüzden ben kaçacağım. Bu gece mi? Başka bir şey mi bilmiyorum. Bu adamı karşı hiçbir şansım yok. Bunu biliyorum. O yüzden ben gideceğim. Lady da geliyordur galiba. Yanımızdaki kız. Umarım geliyordur. Ben şu an kendi başımın çaresine bakıyorum. O da kendi başının çaresine baksın bir zahmet. Şuradan devam edersek Lydia neredesin yine? Lydia yine ortalarda yok. Bu kız beni nasıl koruyacak acaba? Ben çok merak ediyorum. Nasıl koruyacak beni? Peşimden gelmiyor. Nasıl koruyacaksın beni acaba? Çok merak ediyorum ben. İlla bir komut mu vermem gerek? Benimle gel diye bir komut mu vermem gerek sana? Ben anlamadım ki seni. Komut vermeden de gelebilmem lazım. Yani sen beni korumak için verilmiş birisin yani. Beni korumak için gelmen gerekiyor, anlıyor musun? Beni koruman gerek.
Gittim, her yerde tehlike var, anlıyor musun? Her yerde tehlike var. Ve ben herkese karşı kendimi de o kadar iyi savunamıyorum, anlıyor musun? Ejder Doğan'mışım ama ben hala kendimi savunabilmek için hiçbir şey yapamadım. Öyle. Şurada bir tane save alayım da aynı yerlere tekrar gelmeyeyim. Şimdi konuşacağımız yer burası. Geldim. Siz de kimsiniz birader?
You there. You're the one they call Dragonborn.
Tarikatçı. Sen oradaki Ejder Doğan dedikleri sen misin? Evet, Ejder Doğan benim.
Your lies fall on deaf ears, deceiver.
Asıl Ejder Doğan geliyor. Sen onun ancak gölgesi olursun.
The true Dragonborn comes.
Nasıl ya?
You are but his shadow.
Gölgesi mi olursun?
When Lord Miraak appears, all shall bear witness.
Lord Miraak ortaya çıktığında herkes alenen görecek.
None shall stand to oppose him.
Kimse onun karşısında duramaz. Öyle mi? Tarikatçılara bak. Siz kimsiniz oğlum? Yapıştır, yapıştır. Adam beni öldürdü ya. Nasıl bir şey bu? Haha, adam beni öldürdü yine ya. Oğlum nereye düştük böyle ya? Şaka mısın? Adamın vuruşlara gel ya. Neyse. Geldim.
You there.
Tarikatçı.
You're the one they call Dragonborn.
Sen oradaki Ejder Doğan dedikleri sen misin? Evet, Ejder Doğan benim.
Your lies fall on deaf ears, deceiver.
Yalanlarına kimse inanmaz düzenbaz.
The true Dragonborn comes.
Asıl Ejder Doğan geliyor. Sen onun ancak gölgesi olursun.
You are but his shadow.
Hadi ya.
When Lord Miraak appears, all shall bear witness.
Lord Miraak ortaya çıktığında herkes alenen görecek.
None shall stand to oppose him.
Kimse onun karşısında duramaz. Hadi ya. Allah, ne oluyor? Ölme zamanı mı? Hayır. Ölme zamanı diye bir şey yok. Gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz ya? Ölme zamanı falan yok. Ne oluyor öyle bir şey? Nereye düştük öyle? Hayır hayır hayır. Beni öldüremezsiniz. Nereye düştük öyle ya? Radia. Gelmeseydin yardıma. Gelmeseydin yani. Bunları kim gönderdi? Altın var. Bunlar ne böyle? Kim gönderdi bunları ya?
Adamlara bak. Kim gönderdi acaba? Tarikatçının emirleri. Okuyacağım şimdi. Kitaplar. Şunu oku bakalım. Solsheim'e git diyor bize. Çek bakayım bunu. Kuzgun Kaya'daki Kuzeyli Bakire teknesine binin. Miğfer yerine gidip araştırmaya başlayın. Valex X adındaki sahte Ejder Doğan'ı Solsheim'e gelmeden öldürün. Eşin üstesinden geldiğinizi bana bildirin ve Miraak sizi ödüllendirsin. Hadi canım. Bizim peşimizdeler ya. O benden ne istiyorsunuz? Allah Allah. Neyse şuraya gelmişken Klimek'le bir konuşalım.
Ah, good to see you again. How'd that delivery go?
Erzakını Ulu Hrothgar'a ulaştırdım.
Quite a climb, wasn't it?
Uzun bir tırmanış işte, evet.
Anyway, much appreciated. Here, take this for your troubles.
Eyvallah. Ne verdin bana? Ne verdin? 500 altın. Eyvallah. Gidebilir miyiz?
Thanks again for the legwork.
Ayak işi için tekrar teşekkür ederim diyor. Ayak işi olduğunu kendine biliyorsun yani, değil mi? Ayak işi olduğunu kendisi de biliyor. Pekala. Şurada hemen sayı alalım. Bu bölümde böyle olsun.
This news. Return of the Dragonborn, and who among us could possibly hold that honor?
Ejder Doğan'ın dönüşü. İçimizden kim muhtemelen bu onuru taşıyor acaba?
Such power.
Ve böylesine bir gücü. Bak bak, Ejder Doğan'ım ama yapamıyorum hareketimi ya. Dur, yapamıyorum. Neyse, bu bölüm böyle olsun. Herkes izleyebilsin diye bu kadar kısa tutuyorum ben. Sizler de beğenip destek olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.